Sabah da lokma koymadın ağzına.
Sonra yerim.
E ben o zaman akşam sana ekşi aşı yaparım. Sen onu tokken de yersin.
Şehrimiz Millet Meclisi'nde bağımsızlığını kazandı.
Kenan değil mi o?
Çok yakında burada bir meclis kurulacak.
He Kenan.
Yine neyin peşinde?
Bütün bunlara istinaden kurulacak olan meclisteki mebus adaylığımı açıklamakla iftihar ederim. Eğer ki oylarınızı bana verirseniz orada sizin için bulunacağım.
Allah Allah, ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi? Bu adam tefecinin teki.
Nasıl yani, buna mı mebusluk yapacak şimdi?
Biliyorum çok zor günler geçiriyorsunuz. Zaten yükünüz ağırdı. Bir de üzerine vergileri getirip iyice belinizi büktüler.
Belimizi büken senin Fransız dostların oldu bizzat.
Ne yapmaya çalışıyor bu? Umarım düşündüğüm şey değildir.
Sen Fransızların dostusun. Utanmıyor musun oy istemeye? Düşmanla dost olana oy verilir mi?
Haklısınız. Fransızlarla dostluk kurduğum doğru. Aramızda ticari bir dostluk bağı var. Bunu inkar etmiyorum. Lakin ben de bir Türk'üm ve bunu hiçbir zaman unutmadım. Tam da bu sebepten Fransızlara olan bütün vergi borçlarınızı bu sabah kendilerinden satın aldım.
Ne yaptın?
Dostlarım, bu elimde gördüğünüz belge sizin Fransızlara olan tüm borçlarınızın benim tarafımdan satın alındığını gösteriyor. Artık borcunuz bana.
Eyvah.
Vay başımıza gelen, bu adam zaten tefeci. Endişelenmeyin. Hepinize tek tek söz veriyorum. Borçlarınıza faiz işlenmeyecek. Aynı zamanda vadeniz de olmayacak.
Nasıl yani, anlayamadık beyim. Borçlarımızı ödemeyecek miyiz?
Ödemeyeceksiniz. Borçlarınızın kapanma vadesi benim mecliste mebus olduğum gündür dostlarım. Eğer ki beni o mevkiye layık görürseniz hepinizin borcunu sileceğim.
Yaşa!
Kenan herkesin gözünü boyuyor. Ne çabuk kandılar ona, ne çabuk unuttular senin yaptıklarını.
Adem, ne işin var senin burada?
Dilruba nerede söyleyeceksin bana?
Bizi mi öldüreceksin?
Yok. Bu defa kendimi öldüreceğim.
Adem bırak şu silahı.
Dilruba nerede söyleyeceksin bana?
Adem bırak dedim. Adem!
Bak bu silahta tek kurşun var. Her sorduğumda bir yere sıkacağım. Belki de sen söylemeden ölmüş olurum ha Aziz.
Adem bırak şu silahı.
Bırakmayacağım.
Adem Allah aşkına yapma.
Adem bırak dedim.
Dilruba nerede? Sen kaçırdın onu benden. Yerini sen biliyorsun.
Adem! Adem yapma! Adem! Adem bırak dedim!
Dilruba nerede söyleyeceksin bana. Bak bu silah bir daha patlarsa sorumluluk senindir Aziz.
Tamam, tamam yardım edeceğim. Allah'ın belası bırak şu silahı.
Dilruba'nın yerini söyleyeceksin bana. Ya karımın yerini öğreneceğim bugün ya da burada öleceğim Aziz.
Adem! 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 Tamam. Tamam, tamam geçti tamam Adem. Adem!
Beklettim, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Anneniz yakın zamanda ortak hesabınızdan bir miktar para çekmiş. Kalan tutar burada benim.
Hepsini çekmek istiyorum.
E, tabii. Biraz daha bekleteceğim sizi.
Sorun değil.
Mehmet Bey, dosyadaki meblağı hazırlayalım.
Peki efendim.
Korktuğumuz başımıza geldi Maksude. Bu musibet hastalık yine nüksetti herhalde.
Dur bakalım hala. İçimizi karartmayalım hemen. Belki başka bir şeydir.
Ben bilmem mi? Hani bütün çocukluğu böyle geçti. Ha, ben Adem'e baktım hep böyle hastayken.
Adem'in hastalığı ne ki?
Hekimler de bilemedi çocuğum. Ne olduysa o kuyuya düştükten sonra oldu. Senelerce ne zaman üzülse, korksa hep aynı şey oldu. Böyle yatak döşek yatıyordu evladım. Gözünü açamıyordu. Yemeden içmeden kesiliyordu. İğne ipliğe dönmüştü. Sonra bu musibet hastalık bir anda bitti. Bilmiyorum, belki on senedir hiç olmamıştı. Ah be Adem. Mahvettin çocuk kendini. Mahvettin.
Baba.
Galip, ne dedi hekim?
Bilmiyorum abla. Bilmiyorlar ne diyecek. Rahatsızlığı asabi diyor. Gene müsekkin verdi.
Asabi.
Dilruba'yı böyle alıp götürmeyecektin Aziz. Adem'in halini biliyorsun.
Ne yapsaydım? Birbirlerini öldürmelerine izin verseydim.
Karışmasaydın. Senin üstüne vazife mi? Ha? Sen karışmasan belki bu kadar büyümeyecekti zaten bu mevzu.
Maksude.
Maksude, siz de birbirinize girmeyin çocuğum.